Herkese merhabalar, hayırlı günler. Arkadaşlar hatırlatmak istiyorum, unutanlar varsa bugün günlerden beş Mayıs ve biliyorsunuz beş Mayıs'a altı Mayıs'a bağlayan gece Hıdırellez ritüelimizi yapıyoruz. Unutanların dikkatine ya da Rana Hanım iyi ki de hatırlattım, farkındaydım ya da aklımdaydı az kalsa unutacakmışım diyenler de olabilir. O yüzden de ben bir hatırlatayım size. Bu gece beş Mayıs'a altı Mayıs'a bağlayan gece saat on ikide Hıdırellez ritüelimizi yapıyoruz. Ee, Hızır ve İlyas Aleyhisselam'ın buluştuğu gecede eğer sen de bu gecenin mucizesinden yararlanmak istiyorsan, bu gecenin nasibinden sen de e, nasibini almak istiyorsan bu ritüeli yapabilirsin. Rana Hanım nereden bulabilirim ritüeli diyenler Vedma Rana YouTube sayfasına giriyorsunuz. Hıdırellez iki bin yirmi beş ritüel dediniz mi orada hemen videoyu göreceksiniz. Unutmayın, herkes mucize ritüelini yapsın.